Dünyanın en kolay okuma yazma öğretimi videosuna hoş geldiniz. Bu dersimizde bir sürpriz var.
Vay canına! Ne diyor bu?
Evet, hala günümüzde izlenen, yapıtlarıyla bize büyük dersler veren o büyük usta. Eğer siz de bizimle birlikte kısacık zamanda ve çok kolay bir şekilde okumaya geçmek isterseniz bu videonun altına kitapla ilgili bir cümle kurun. Hemen size o kitabımızı gönderelim. Siz de bizimle başlayın. Anında okumaya geçelim. Çocuğumuzun yaşı kaç olduğu fark etmez. Konuşmayı bilsin, bizim için yeterli. Şimdi her zamanki gibi hikaye kartımızı kullanıyoruz. Ve çocuğumuz, oğlumuz, kızımız anında okumaya başlıyor. Garip ama gerçek. Hikaye kartları ne işe yarıyor? Unutmamasını sağlıyor ve sesi hissetmesini sağlıyor süreç içinde. Hadi başlayalım. Şimdiki dersimizde Mustafa Tura camları kırılmıştı, hatırlıyor musun? Camları kıran şeyin şaka yılanı olduğunu gördüler. Bak camdan içeri böyle bir şey girmiş. Görüyor musun? Ne bu?
Hı hı.
Yılan. Ama gerçek yılan mı?
Hayır.
Nerede anlıyoruz biliyor musun gerçek olmadığını? Bak altında noktası var.
Altın bu noktası olunca gerçek değil.
Evet, şaka yılanı oluyor o zaman. Neymiş?
Şaka yılı.
Şaka yılanı oluyor. Şaka yılanı olduğunu gördüler. Bunu yapanın Şakacı Şaban. Şakacı Şaban olduğunu düşündüler. Çünkü altında noktası olan şaka yılanının sadece Şakacı Şaban'a ait olduğunu biliyorlardı. Görüyor musun? Neymiş bu?
Şa.
Şa! Kendini çıkardın, süpersin. Hadi hemen okuyalım. Gel. Gel paşam. Neymiş bu? Aynısı burada da var.
Şa.
Evet.
Şaka.
Ne oldu?
Şaka. Taşa.
Ne oldu?
Taşa. Kaşa. Maşa. Yaşa. Başa.
Başa. Harikasın. Bir tane de cümle okutacağım sana, sonra bitiriyoruz. Tamam.
Buraya.
Şunu oku.
Hayır, buraya.
Hangisini okuyayım? Bunu mu? <laughs> Hadi. <laughs> Tamam, bunu oku.
O, ya, oya.
Ne oldu? Evet.
Taşa. Taşa. Bak.
Ne oldu?
Bak.
Hepsini oku. Ne dedi?
Oya taşa bak.
Aferin. Oya taşa bak.
Kay şa kaşa.
Ne oldu? Evet.
Bakma.
Ne demek istedi?
Kaşa bakma.
Oya taşa bak ama kaşa bakma.
Kaşa bakma. Kaşa bakma. Yani kendi kaşına.
Evet. Bakamaz zaten. İnsan kendi kaşına bakabilir mi oğlum?
Bakamıyorum. Bakamıyorum.
Ama aynadan.
Bakabilir.
Evet. Bu dersimiz de bu kadar bitmiş olsun. Siz de evde okulda aynısını uygularsanız sizin çocuğunuz, öğrenciniz de kısa zamanda bizimle beraber okumaya geçecek. Bakın bu hece yöntemi değil, devamlı hatırlatıyorum. Bu ses temelli cümle yöntemidir. Sadece tekniğimiz farklıdır. Tekniği uygularken yanına A koyarak heceler oluşturup o sesleri kendilerinin fark etmelerini sağlıyoruz. 25. dersimizde göreceksiniz. Çok kolay olacak. Dünyanın en kolay okuma yazma öğretim tekniği diyebiliriz. Açık yürekliyle bunu söyleyebilirim. Çünkü uygularsanız siz de göreceksiniz ki çok kolay olacak. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Ne kadar kolay oldu değil mi? İşte bu kadar basit. Bu videoyu beğen, kitapla ilgili bir cümle olarak yorum yap. Hemen size kitabımızı gönderelim. Siz de deneyin ve göreceksiniz çok kısa zamanda aynı bizim gibi okumaya geçeceksiniz. Kolaylıklar dileriz çalışkan çocuklar.